Değmiyor ya çok şükür. Maşallah diyor bizim seyirciler. Ne haber? Bu nasıl bir kafa böyle yahu? Çok güzelsin.
Maşallah.
Ya, ne oldu? Ne oldu? Allah'ım Bektaş bunu çekelim. Büyüdükten sonra yayınlayalım. Şimdi nazar mazar değer.
Tamam.
Üzülürüm.
Ben bir tane nazar boncuğu bırakıyorum buraya.
Tamam. Bak kafa! Ne kadar güzelsin sen böyle. Merhabalar efendim. Ne yapıyorsunuz? İstemiyor musun beni? Hı? Muayenemize başlayalım mı? Olur mu? Hadi gel bakalım, hasta mısın görelim. Bekle bakalım şimdi. Bekliyorsun. Kaç kere dışkılıyor günde?
Bir kere kaka, bir kere çiş.
Tamam.
Bugün sadece şiş yaptı.
Harikasın be.
Susuz kalmış. Çapak var zaten.
Aferin sana. Bravo sana. Kaç günlük olduğunu biliyor musunuz?
10 Nisan doğumlu dediler ama.
Tamam. Bakalım kaç kiloyuz?
400 gram.
Gel bakalım bal kafalı. Bir tartılalım mı seninle? Hı? Evet. 380 gram. Şimdi annesi bebek olduğu için dediğim gibi az yerse çok normal. Kendisi 380 gram. 15, 10, 15, 20 gram falan yemesi bile yeterli onun için. Yeter ki onları yediğini bilelim ama. Onun dışında dişlerimiz falan henüz yeni çıkıyor ve kaşıntısı da var tabi. Ve kuru mama yediğinde bu çocuklar çabuk yoruluyorlar. O yüzden yapabileceğiniz şey daha fazla miktarlarda yesin ve daha hızlı büyüsün diye yaş mamayla karıştırarak yemek yedirmek. Ama nasıl karıştıracağız? Önce kuru mamanın üstüne kaynar su dökeceğiz. 15 dakika bekleyeceğiz. 15 dakika sonra o süt şey yapacak. Erimeye başlayacak ve çatalla ezeceğiz. Püre haline getireceğiz. Nasıl bebeklere püre yediriyoruz ya. İçinde de tadı güzel olsun diye bir kaşık yaş mama koyacağız. Çay kaşığı.
İkisini güzelce püre haline getireceğiz, karıştıracağız ve öyle sunacağız ona. O yaş mamaymış gibi yiyecek onu. Çünkü onun tadı ve aroması olduğu için. Bu sayede hem mamanın vitamin ve minerallerini de almış olacak. Hem de 5 gram 10 gram yiyeceğini 15-20 gram yemiş olacak. Bunu da günde 4 kere 5 kere hazırlayıp verirseniz ve her seferinde taze verirseniz daha iyi olur. Onun dışında şimdilik çok küçük olduğu için herhangi bir tedavi başlamayacağız. Kilomuz da çok düşük. İnşallah birazcık şöyle size alışsın. Bir hafta sonra bir parazit tedavisi yapmak üzere sizi davet edeceğiz. Şimdi bir pasaport da çıkartırız ona zaten. Burnunu ısırdığımına bak.
Şu gözlerinde şey var ya, o bir şey mi yoksa?
Bunlar çapaklar. Uyuyup uyanınca olur. Bunları olabildiğince çayla, pamuk, ılık çay ve pamukla temizleyebilirsiniz temizlemek için. Onu da takip edelim. Ama öncelikle birazcık daha gözleme ihtiyacım var, anamneze ihtiyacım var, sorun var mı yok mu diye. Yemek yemezse hemen tutun getirin zaten. O çok önemli. Çok küçük. Çok küçük olduğu için muhakkak vitamin desteğine de ihtiyacı var. Ona bir vitamin edinin, var mı elinizde bilmiyorum. Yoksa muhakkak bir tane alın. Aşılara kadar böyle bolca vitaminle, mineralle destekleyelim onu ki bağışıklık sistemimiz güçlü olsun. Amacımız o. Onun dışında bir problem göremedim. Genelde parazit ne yazık ki oluyor bu çocuklarda. Parazit tedavisi için de ama birazcık daha bekleyeceğiz. Haftaya tekrar bakacağız ona. Bu evrede kusma, ishal herhangi bir şey olsa muhakkak haberleşelim.
Tamam. Yani bugün çok şu kadarcık yedi ama şu kadar bir şey yedi yani.
Nasıl? Bir bakayım, dediğimi deneyeyim. Ben de şimdi bir yaş mama deneyeceğim bu arada.
Ama hep kuruydu.
Bekle bakalım. Sen yemek yemek ister misin birazcık? Sana yaş mama sunsam yemek ister misin biraz? Hı? Sever miydin? Tamam, bir bakalım, deneyelim o zaman. Geç böyle sen. Bak. Orayı boş ver, gel. Burayı kokla bak. Gel. Gel. Ama orada bir şey yok ki aşkım. O kötü. Bak burada koku. Sen kokuyu yanlış yerden alıyorsun. Güzel mi yaş mama? Beğendin mi? Maşallah sana. İştahımız var.
Ben de sizin videolarınızdaki gibi yedirmeye çalışmıştım ama benden yemedi.
<laughs> Bakalım şimdi dediğim şekilde hazırlayın mamasını. Bayıla bayıla yiyecektir. İştahı çok yerinde. Kendisi de çok sağlıklı. Ama o çubuğu yiyemezsin hayatım. Onu ısıramıyorsun. Üstündekileri yalayacaksın, tamam mı? Bak böyle. Yala onu. <laughs> Asla yalamayacakmış, ısıracakmış. Ben de seni ısırırım ama haberin olsun. Hı? Isırayım mı seni? Şu an beni pek umursamıyorsun. Şurada yerde de kaldı. İstersen şunu da al. Bak burada. Bir şey söyleyeceğim. Şurada. Bak. <laughs> Bak burada.
<laughs> Deli bu ya. Çok tatlı. Vallahi çok tatlı. Allah nazarlardan korusun. Evet. Bal kafalı. Afiyet olsun. Beğendin mi? Hı? Tamam. Ben de seni çok beğendim. Sakalında bir şey kalmış. Mama kalmıştır. Onu alayım mı? Temizleyebilir miyim ağzını? Isıracağım bunu, ısıracağım bunu, ısıracağım. Tamam, bir şey yok hayatım. Tamam, hadi gidiyoruz. Evet. Hadi. Çok tatlı bir şey bu. Vallahi çok bağlanacaksınız bence kısa sürede. Hadi bakalım gidiyoruz. Elle geldi değil mi? Kutusu var mı? Tamam. O zaman annesine teslim edelim. Buyurun. Haftaya muhakkak bekliyorum sizi. Çok geçmiş olsun.